Evet evet iyi ki doğdun. Kaç oldun? on beş mi? on dört mü? on üç mü? Doğum günüme özel yorum okuma yapacağımı söylemiştim. Bu kaçıncı yorum okuma oluyor lan? Sanırım altıncısı oluyor. Peki. Altıncı yorum okumada yorum okuyacağız. Ama ondan önce doğum günüm için yapılmış özel bir edit var. Onu izliyoruz hemen. V T R'miz gelsin ekrana.
I am not a king, I am not a god, I am...
Bir. Güzel editti. Ve size üzücü bir haber vermem gerekirse o güneş gözlüğünü kaybettim. Üzüldünüz biliyorum. Ama üzülmememiz lazım çünkü bugün benim doğum günüm. Videoda demiştim ki yani sıradan bir yorum okuma olmasın diye doğum günü, doğum günü özel olarak siz bu kanalı nasıl keşfettiniz ve gelecekte bu kanaldan ne tür videolar beklediğinizi falan sormuştum. Haydi o zaman yorumlarımızı okumaya başlayalım. Kindergarten'daki tüm kostümler videomdan tanıdım. Yani kanalın en fazla izlenen videolarından birisi. Ki o video Kindergarten'daki yaptığım son video ama normalde son video olmaması lazımdı. Ondan sonra e, bir de tüm kartların nasıl toplandığını anlatan bir video çekecektim. Ama niyeyse çekmedim ve öyle kaldı. Yorum okuma, gülmeme challenge, çizgi film ile alakalı videolar, oyun incelemeleri, oyun videoları, Minecraft oyunu belgeseli iki ve kanalla alakalı videolar. Mesela bu yıl kanal için nasıl gitti, kanalın hikayesi gibi videolar için takip ediyorum. Yani iyi. Yorum okuma zaten geliyor böyle altı ayda bir falan. Gülmeme challenge. Muhtemelen yakın bir zamanda gülmeme challenge da duyuracağım. Gene size meydan okuyacağım, bu arada söyleyeyim. Oyun incelemeleri. Hı, oyun incelemeleri. En son Cuphead geldi. Yakında başka bir şey de gelebilir. Şu an bir planım yok ama gelebilir. Oyun videoları. Yani bu kanal oyun kanalı olduğu için. Oyun kanalı mı? Ne kanal olduğunu ben de bilmiyorum ama. Neyse, Minecraft oyunda belgeseli iki. Ve kanalla alakalı videolar. Aynen, kanal için. Yani zaten her yılın sonunda kanal, mesela bu yıl sonunda kanal altın yaşına girdi. Hadi iki bin yirmi iki bizim için nasıl girdi tarzı bir video muhtemelen yapacağım. Yani her yıl kanal için nasıl gitti. iki bin yirmiden beri yapıyoruz bunu. Kanalın hikayesi bir daha gelmez çünkü zaten hikayeyi bir kere anlattım. Daha yeni gibi olabilir ki. Şöyle bir milyon abone olduğum zaman muhtemelen bir milyon nasıl geldi <laughs> anlatan bir hikaye yaparım. Neyse, öyle bir şey olmayacağı için.
Kimselere
Neyse, kısacası kanalla alakalı çok olmayacak bir şey düşünmemiş Minecraft Oyna Belgeseli iki dışında.
Sandım böyle çileler.
Abi millet Minecraft Oyna Belgeseli iki çekmeyeceğimi sanıyor ya. Eninde sonunda bu video gelecek biliyorsunuz değil mi yani? Neyse bunu düşünürüz. iki bin yirmi üçte Finn ve Jake sekizinci bölüm çıktı karşıma. Yani aşağıya pardon Finn ve Jake beşinci bölüm yazmış ama zaten o çizgi film videoları da popüler. Kanalın en fazla izlenen videolarından. Aa ne iyi hoş demiştim içimden. Sonra abone olmuştum ve bir gün çok sıkılmıştım ve YouTube'da gezerken Steam'de en çok oynadığım oyunlar adlı videonu görmüştüm. Aşırı iyiydi video. O video yapmam bayağı uzun sürmüştü herhalde. iki bin yirmi Eylül ayında falan böyle başlamıştım. Yani uzun sürmüş dediğim o video yapmak iki hafta sürmüştü ama genelde benim videoları yapması böyle bir iki günde bitirdiğim için videolara genelde böyle iki haftalık bir video yapmak beni biraz yormuştu. Zaten editte normal bir şey yapmıyorum yani sıra dışı bir şey yapmadığım için biraz şey sıkıcı da gelmiş, monoton da gelmiş olabilir. elli yazıyorum, oyunun ismini yazıyorum, yana saatini yazıyorum, oyundan video koyuyorum, arkada konuştuğum video dönüyor. Sonra kırk dokuz başka bir oyun, öyle kırk sekiz başka bir oyun. Ondan biraz sıkmış olabilir o yüzden. Ama şimdi başka tür bir planım daha var. Evet, aşırı iyi video demiş. Video. Oradan sonra bir tık daha yakından takip etmeye başladım. Sonra yayınlar başlıyor diye bir video atmıştım. Yayın vardı altıda. Sanırım ben de ayıp olmasın geleyim diye düşünmüştüm. Sonra yayınların da çok sardı. Özellikle Minecraft oyunda muhabbeti çok iyi ve eğlenceliydi bence. Gelecekte kanalda Minecraft oyunda belgeseli iki bekliyorum. Peki, illaki bir gün gelecektir. PlayStation dört platin kupa kasma gelsin demiş. Şu son günlerde, son bir haftada falan Spider-Man platin kupa kasma videosu biraz daha fazla popüler oldu galiba. Yani zaten bekliyordum. Daha kaç yedi yüz izlenme falan oldu galiba o videoda. Yani bekliyordum çünkü zaten oyuna platin kupa kasma fikrim vardı. Çünkü platin kupa kasması oyunda çok kolaydı. Oyunu bir kere haritada yüzde yüz demesi çok kolaydı. Bir de üstüne ekstra iki üç şey daha yapman lazım. Yani çok zor bir şey değildi platin kupa kasması. Ama sadece oyunda platin kupa kastım yani. PlayStation hesabımda sadece bir tane platin kupa var. Miles Morales de var da o oyun bende yok işte. Başka platin kupa şimdi istiyorsanız böyle araştırma yapmam lazım. Platin kupa kasması kolay ne oyun var diye. Çünkü platin kupa kasması galiba o, şu, o kadar kolay değil ve Spider-Man'de acayip kolaydı gerçekten. Kötü bir insan, ben kötü bir insanım. Videon çok kötü olmuş. Umarım daha da kötüleşirsin kardeşim demiş. İyi bir insan, ben iyi bir insanım ve video çok iyi olmuş. Eline sağlık kanka, başarının devamını dilerim demiş. Normal bir insan da ben normal bir insanım ve video ne güzel ne de kötü olmuş, normal olmuş demiş. Kötü bir insanın bu video çok iyi olmuş demesi daha üzücü olurdu bence. Bu kanaldaki videoları sadece iki kişi izleseydi, iki kişiden biri sensin, içeriklerin aynı olur muydu veya kanalı çoktan kapatır mıydın? Evet, hepiniz biliyorsunuz bu kanal beş yıllık bir kanal. Aralık ayında altı yaşına gelecek.
Ve bu kanalın neredeyse üç yılı falan böyle geçti. Anlattığım örnekte geçti. Ve bu kanal eğer o üç yılda kapanmadıysa bundan sonra hiç kapanmaz bence. Öyle düşünüyorum. İki kişi izleseydi de devam eder miydim? Şu an yani video yapmak İlla ki yani kanalın izlenmesi hoşuma gidiyor. İnsanların izlemesi, yorum atılması vesaire hoşuma gidiyor ama işin yani mesela yüzde altmış, yüzde kırkı öyle olsa, yüzde kırkı insanların izlemesi için yapılsa, yüzde altmışı benim kendi yapmak istediğim video oluyor. Evet, o yüzden izlenmesi de önemli ama kendi istediğim için yapıyorum çoğunlukla. O yüzden kanalı kapatmazdım muhtemelen. Ki kimse izlemese kanalı bırakmaya karar verdiğim anlar olur. Mesela gelecekte de olabilir mesela. Diyelim ki bundan iki sene sonra üniversite sınavı var. İlla ki yani benim sınava çalışmam gerekecek. Kanalı boşlamam gerekecek. Üniversiteye kazanacağım. Üniversiteye gideceğim. O, orada da yani bu, bu tarz videolar çekemeyeceğim. Yani illa ki bu kanalın bırakma eşiğine muhtemelen geleceğim ama o zamana kadar yapabildiğimizin en iyisini yapacağız. Şu aga be, şu an videoya çok üzücü bir spoiler vermişim gibi oldu. Ama yapacak bir şey yok. Üniversite zamanında yapabileceğim tek video çünkü vlog tarzı bir şey olacağı için. Evet, size spoiler verdim. Bu kanal eninde sonunda kapanacak. O yüzden izlediğiniz zaman değerini bilin. Gerçi siz izliyorsunuz. Benim video yapmam lazım. Evet, iki senede video yapmam lazım. Çünkü bu kanal eninde sonunda gidecek. Ben kanalı kapatmam bu arada, söyleyeyim. Kanal açık kalır, eski videolar yüklü kalır. Hatta şu an sizin ilk gördüğünüz videolar çizgi film videoları ya, ondan önce işte, ondan önceki videolar silik değil. Yani gizliye aldım, ben izleyebilirim istediğim zaman. O yüzden silmek istemiyorum yani. Orada da bir geçmiş var yani. O geçmiş silinirse çocukluğum böyle Endgame'deki gibi toz olacakmış gibi hissediyorum. O yüzden silmek istemiyorum. Bu kanal muhtemelen hiç kapanmaz. Ben kapatmam. YouTube kapatırsa bilmem. İnşallah kapatmaz. Evet. Sonuçta bu kanal hiç kapanmaz ama bırakılabilir. Yapacak bir şey yok. İlla ki bu kanalın bir sonu gelebilir. Üzüldünüz biliyorum. Ama üzülmememiz lazım. Çünkü bugün benim doğum günüm. Kanala tier list videoları gelse çok güzel olur. Bir fikrim var. Yani Rick and Morty videosu. Aa bak, Steam elli şeyde bahsetmeyi unuttum. O Steam elli video iki haftada yaptım dedim ya, zor gelmişti diye. Ondan sonra bir yıl sonra iki bin yirmi bir yılında bir çocuk Rick and Morty beş sezona tier list yapmaya karar verdi. beş sezon kırk sekiz dakikalık bir videoydu. Anam ağladı resmen yani. Öyle bir video olamaz.
Okulların açılma zamanıydı bir de. Bir ay boyunca tek video yapmak çok, çok da kolay bir şey değil. Bir ara yapacağım, Marvel Sinematik Evreni için bir tier list yapacağım ama Marvel evreni de çok büyük bir şey olduğu için ilk üç faza ayrı bir video, dördüncü faza ayrı bir video yaparım muhtemelen. Ben bu kanalı P S üç fiyatlarına bakarken P S iki incelemesi gibi bir şey görmüştüm. Ondan sonra senin kişiliğin, mimiklerin bana samimi geldiği için seni takip etmeye başladım. O yüzden hep yayın açacak mısın diye mesaj spamı atıyorsam sebebi budur. İyi ki doğdun, nice doların bir T L'ye düştüğü günleri görmek dileğiyle. Sonsuza kadar yaşayacaksın. Sevinmem mi lazım, üzülmem mi lazım? Konsol incelemeleri de genelde çok şey oluyor. İzlenen videolar oluyor. Bence sen podcast tarzı konulardan video çekmeni öneririm. Çünkü bence sen bayağı samimi olduğun için bu konseptle kanalın uçuşa geçer bence. Yani samimi olabilirim sen yani böyle düşünüyor olabilirsin ama yani bu işler sadece samimi olmakla olmuyor ki. Yani mesela sen birisini samimi bulursun falan ama ondan sonra o podcast yapar, bir konu hakkında siyasetle alakalı bir şey yapar. Onun fikirleri sana uymaz ama uymaz. Sonra sen o kişiden nefret etmeye başlarsın. Çünkü bizim ülkede siyaseti çok fazla ciddiye alan insan var. Yani bir insanın fikirlerine göre onu yargılayan çok insan var. İnsan kişiliğine falan filan, samimi oluşuna, iyi iş yapışına, mesela insan nasıl olduğuna bakmıyorlar. Direkt mesela bir konuda fikrini belirttiyse o ülkede yani insanlar çok ciddiye alıyor o insanlar. O yüzden yani ben normal kendi hayatımda da çok fazla böyle siyasete katılan birisi değilim yani çok fazla şu şunu yapmış ya bu bunu yapmış falan diye yani eleştiren birisi değilim. O yüzden yani ben bunu özel hayatımda yapmıyorsam kanalda da yapacağımı zannetmiyorum. Ha bir de Minecraft Oyunu Belgeseli iki ne zaman gelecek? Bir gün. iki bin yirmi üç yorum okumalarda diğer yorum okumadan sonraki tüm videoların yorumunu okuyorsun. Bu yorumu gördükten sonra eski yorum okumaların videolarına baktım ama, e, eski yorum okuma videolarına baktım ama çok eski ve daha önce yanıtladığım yorumlar falan oldu. O yüzden onları çok şey yapmadım. E üç iki bin yirmi iki özet videosuna gerçekten güzel bir özet videosu oldu, beğendim demiş. Evet, bu geçen sene E üç iki bin yirmi bir özet videosu yaptığımda o video beş dakika mı ne olmuştu? Böyle kısa kısa bahsediyordum. Bu video beklediğimden uzun oldu. on dakikayı geçen bir video oldu. Ama yine de güzeldi. Hocam çok hafif bir fon müziği daha iyi olabilir miydi? Videonun geri kalanı iyi zaten. Yani fon müziği ben çok denedim daha önce de ayarlayamıyorum. Yani hangi, hangi müziği koyacağım? Ses yüksekliği ne olacak? Çok yüksek olursa dediğimi dinlemekten çok müziği dinlemeye odaklanılabilir. Çok düşük olursa niye koydun yani? Duyulmayacak kadar düşük de olabilir. O yüzden fon müziği çok kafamı yormuyorum o şeylere ya. Stongsçu Memo diye bir eleman birkaç ay önce sürekli video, e, yorum attı. Mesela abi senin ayak numaran kaç? Abi ayak parmaklarını gösterir misin? Abi ayak gösterir misin? Abi bacak gösterir misin? Evet, bir ayak fetişçimiz var. Ayak numaram kırk. Çok istemişsin kardeşim. Çok istemişsin. O yüzden seni kırmıyoruz.
Devamı OnlyFans'ta. Bu Stonksçu Memo bir de sürekli yorum atıyordu ama bazıları çok mantıksız. Yani Stonks not Stonks meme'ini yapmaya çalışmış ama çok şey iyi, iyi olmamış. Mesela vlog çekersin Stonks ama başlıkta vlog çekim, çekemeyen yazıyordur, not Stonks. Hadi okey diyelim buna. Assassin's Creed'sindir Stonks, değilsindir not Stonks. Bu ne şimdi? Bu bir meme değil. Gülmeme challenge yaparsın Stonks ama gülersin not Stonks. Bu olabilir. Red'sindir Stonks, Fiction'sındır not Stonks. Bu olmamış. Doğum günündür Stonks ama do doğum günüdür. Not Stonks. Hı, neyse. Evet, bütün yorumları okuduk. Doğum günüm kutlu olsun. Kaç yaşıma girdiğini tahmin edenlere ödül veriyorum. Merak edenler varsa on altı yaşına girdim. Videoyu like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.